Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Survival'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hadi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci bölümdeyiz. Gördüğünüz gibi birazcık çalışmalar oldu. Day 9 oldu arkadaşlar. Ve video dışında ben birazcık işte şu base'in en azından sandık odasını tamamlamak istedim. Gördüğünüz gibi direkt sandık odası yaparak başladım seriye. Ve orada tüccar geldi arkadaşlar. Tüccar bize soluk meşe fidanı falan satıyor. Ben diyorum ki bundan kesinlikle bir şeyler satın almamız lazım. O yüzden yapmamız gereken şey. Bu arada arkadaşlar burası mini, mini olacak dedim yani başlangıç için. Bu kadar arkadaşlar. Burası çalışma tezgahı. Burada yatacağız. Burada da depolayacağız şimdilik. Bu kadarlık bir alan. Şimdi tüccarımız orada dururken bence biz gidelim ve okçu masası yapıp birazcık zümrüt kasmamız gerekiyor ki ondan soluk meşe fidanı alalım. Çok da zor değil arkadaşlar. Zaten hatta cam şişeye karşı da bir zümrüt veriyor değil mi bu? Bir dakika. Şuradan birazcık fırından kömür bilmem ne cam şişe yapıp satsak yine zümrüt elde etmez miyiz? Zaten 5 tane cam şişe, yani su camı neydi lan? Su şişesi <laughs> satarsak 5 zümrütümüz oluyor arkadaşlar. O yüzden deneyeceğim. Bu düzenleri de yapmam lazım hemen. Şimdilik şuraya koyuyorum. Bu pişe dursun. Burası çalışma yerimiz olacak arkadaşlar. Fırın, çalışma tezgahı ve şey işte. Buralar böyle pişireceğiz, kullanacağız. Hemen cam şişe yapıp buna satmak istiyorum bu arkadaşa. Zaten bizim evde takılıyor şu anlık. Tabii birazcık satma sınırı vardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi yaptım 3 tane cam şişe ama olacak mı bilmiyorum. Olmazsa hemen 2 stekte çubuk satarız. Şimdi 3 tane su şişesi yaptık. Gördüğünüz gibi buradaki ağaçları da bayağı kırdık arkadaşlar. Video dışında bayağı ağaç lazım oldu burayı tamamlamam için. Şimdi buna şöyle maksimum 2 tane satabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden boşuna yapmamam lazım. 2 tane sattık. Şimdi okçu masası yapmaya gidiyorum o zaman. Okçu masası için ne lazımdı? Tahta ve çakıl taşı lazım. Çakıl lazım yani. Neydi onun adı? Çakıl taşı, doğru. O yüzden çakıl aramaya gideceğim. Hemen okçu masası yapıp oradan birazcık zümrüt elde edip, yani 3 tane zümrüt elde edip soluk meşe fidanını alacağız arkadaşlar. Yani hiç soluk meşe ormanı aramadan soluk meşemiz olacak ama çakıl yok. Çok güzel. Aha burada varmış, tamam. Bir tane çıktı. Bir tane daha çıkarttık mı okçu masası tamam. Arkadaşlar ne kadar şanssızız ya. 100. deneme falan ha bu. Sonunda. Sonunda çıktı. Evet, bu kadar çubuk yetmez ama şimdilik buradan hemen birazcık odun kasalım. Tüccar bayağıdır burada, umarım silinmez. O soluk meşe fidanını almak istiyorum çünkü. Herhalde bu kadar yeter arkadaşlar ya. Bir gidelim köye. Hatta şurada okçu masasını yapalım. Bir an tüccar silindi sandım, buradaymış. Şuradan hemen bir tane okçu masasını yapalım arkadaşlar. Gidelim gelelim. Yatak almayacağım. Umarım silinmez ya. Bekle oğlum beni ya. Silinme. Dayan biraz. Evet arkadaşlar, köy göründü. Köyümüz göründü. Bizim burası köyümüz zaten biliyorsunuz. Çok uzak bir yerde değil. Bu arada buralar bayağı alan açıkmış ha. Buralarda yerleşebiliriz. Yani yüzey yapacağımız bu itlere buradan başlayabiliriz. Burası güzel bir alanmış. Galiba bu evde köylü var direkt. Evet, bu evdeki köylüyü direkt kullanmak istiyorum. Ya şaka mı bu? Tamam, bu evdeki direkt köylüyü kullanacağız. Kalk bakalım reis. Tamam, 8 zümrütümüz oldu. Seni kapatalım. Hemencik eve geri dönmemiz lazım. Akşam da oluyor. İnşallah silinmemiştir ya. Arkadaşlar sesini duydum. Silinmemiş. Hatta direkt takas yapmak istiyorum. Şöyle bir tane soluk beşi alalım. Açık göz çiçeği değil de Şu sanki lazım olur gibi ama bilmiyorum. Barut lazım olmaz. Gri boya lazım olmaz. Pirozom. Pirozom buluruz. Yani şundan alalım ya. 24 tane de şeyimiz olsun, kütüğümüz olsun. Evet arkadaşlar, akşam oldu ama sıkıntı yok. Şu soluk meşemizi şuraya bir ekelim. Bunu çoğaltacağız abi. Bir tane en azından hiç aramadan bir tane soluk meşe fidanımız var. Kütüklerimiz de var. Ben evi soluk meşe kütüğü ekleme kararını aldım. Nasıl olacak bilmiyorum ama şu huşlar yerine soluk meşe yapacağım arkadaşlar. Güzel arkadaşlar, böyle daha güzel oldu bence. Şuraya da bir ışıklandıralım. Şimdi çatıyı halletmemiz gerek. Odunumuz yok. Abi bizim odun sıkıntımız var şu an zaten. Direkt başta odun sıkıntısı olması çok normal. Böyle ekipmanlar kısıtlıyken de build'e girmek cidden sıkıntı oluyor arkadaşlar, onu fark ettiyseniz. Evet arkadaşlar, her yeri kazdım. Şu elimde huş var, tamam mı? Huş da denemek istiyorum. Merdiven yapıyorum. Şöyle bir huş merdivenle tasarımı verdik, tamam mı? Burasını tekrardan basamakla kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ortaya abi kesinlikle ama kesinlikle tam blok koyup buraya fener asarız. Ya buraya odunumuz olsa farklı tasarımlar yapabilirdik ama dediğim gibi malzeme şeyimiz var, keşife çıkmak lazım. Burası da tekrardan meşe olsa bence hiçbir sıkıntı olmaz. Tabii meşe kasmamız lazım. Tamam ya, güzel. Sıkıntı değil. Yani çok da güzel bir build yapmıyoruz zaten şu anlık. Hani dediğim gibi çok da güzel build yapacak malzememiz yok. Şöyle bir yer yaptım buraya. Buraya fırınımızı koyalım arkadaşlar. Fırınlarımızı. Şöyle iki tane daha fırın yapıyorum. Buraya fırınlar, tamam mı? Duman fırını buraya, taş kesici buraya, sandık şuraya, sandık koymayalım. Buraya fıçı koyalım. Gördüğünüz gibi böyle bir yer. Demiştim yani şey olarak kullanacağız buraları diye. Tamamdır arkadaşlar, buralar alet edevatlarımız, fırınlarımız, cartumuz, curtumuz. Şöyle iki tane kömürümüz var, onu da koyalım. Burayı kapatmak için meşe lazım. Buraya da çatısını kapattık mı? Şimdilik başlangıç mekanı olarak böyle bir alan kullanacağız. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birazcık düzen yaptım. Birazcık etrafı toparladım. Hatta bayağı bir odunumuz oldu ve malzeme hazırladım arkadaşlar. Çünkü bu bölümde bir adet maden ocağı yapacağız. Maden kasacağımız bir bölge yapacağız vagonla. Onu da seçtim. Şimdi size göstermek istiyorum. Buraya maden ocağı yapacağız arkadaşlar şöyle. Yanlarına taş tuğla falan koyacağız ama bize ladin lazım arkadaşlar öncelikle. Ve ladin zaten okçu masası, okçu köyleri için de lazım. O yüzden keşfe çıkacağız birlikte. Keşiften sonra da yapacağız abi maden ocağımızı. Bakacağız keyfimize. Şimdi biliyorsunuz keşfetmediğimiz yerler var etrafta. Şu taraflara falan gideceğim birazcık. Arka taraflara gideceğim. Hatta okyanus oradan gideriz. Pardon arkadaşlar. Yatağımı da yanıma aldım. Ne olur ne olmaz. Çünkü keşifte akşam olacak muhtemelen şimdi. Hatta oluyor yani. O yüzden yatak yanımızda. Minecraft'ta da 12. gün oldu arkadaşlar. Day 12. Birazcık taşları falan pişirdim o arada. Kömürümüz olmadığı için de odunlarla kömür yaptım. Odun kömürü yaptım. Maalesef kömürümüz de yok. Maden işte ocağı lazım bize artık. Bir bölgeye maden ocağı yapacağız. Tabi zırhımız da yok. Birazcık dikkat olmamız lazım. O yüzden birazcık keşif yapacağız. Bir saat falan ben keşif yapacağım. Bulduğum şeyleri size koyacağım. Ondan sonra keşiften sonra da build'imizi yapacağız. Akşam oluyor, bir uyuyalım. Şimdi arkadaşlar ben buradan gitmeyi düşünüyorum. Okyanusun arkasına. Çünkü bu tarafa hiç gitmedik. O yüzden buraya bir adet tekleme yapıyorum. Bu crafting table da burada kalsın. Hani geldiğimizin bir göstergesi. Şöyle denizlerin etrafın batık da bulabiliriz diye bu arada bunu yapıyorum. Belki batık buluruz. Şöyle direkt batık bulduk lan.
<laughs> Bu bir tık fazla şans ya. Ama arkadaşlar batık. Aa, sandık. Hazine haritası bulduk. Şu an size ekran çok net olmayabilir. Karanlık olabilir. Bir sandık daha var orada. Oraya gideceğim şimdi. Nefesimi doldurmam lazım öncelikle. Şurada bir yerde bir sandık. Aha. 14 tane demir mi? Demir parçasından bir demir daha çıkar. Bayağı güzel demir. Demir iyi bulduk. Tamamdır. Hazine yakınsa hazineyi lootlayabiliriz. Evet, çok da yakın değilmiş. Birazcık sağda kalıyor galiba, değil mi? Aynen. Çok da yakın değilmiş ama sıkıntı yok. Mesela şurada bir tane lootlanacak bir yer mi var? Hayır, yokmuş, tamam. Böyle böyle batık lootlarız. İşte ladin ararız. Böyle keşifler yapacağız arkadaşlar. Belki hazine haritasını açarsam eğer ki açabiliriz ha. Şu tarafta kalıyor galiba. Bak burası düz gidiyor. Aa, ladin. Bir dakika arkadaşlar, ladin bulduk. Hazineyi de bulacağım ben. Burası bir ada galiba. Ladin adası ama çok garip yerler var ya. Bu seed birazcık değişik ve şey bir seed. <laughs> Mesela baksanıza denizin ortasında şöyle bir yapılar falan var ya. Herobrine yapmış gibi sanki. Oyun sesi kısıkta kalmış arkadaşlar. Umarım sıkıntı çıkmamıştır. Şöyle hemen buradan birazcık seed kassak yeter. Zaten yakın baya. Çok yakın hatta. Dörtlü ladin biyomu değil ama zaten bizim için dörtlü ladin biyomu gerekmiyor. Ladin fidanı bulsak yeter bize. 4-5 tane. Şimdi buradan birazcık ağaç kazacağım. Arkadaşlar bir stekten birazcık fazla topladım. Bence artık fidanları düşmüştür. Evet, gördüğünüz gibi fidanlar düşmeye başlamış. 5 tane oldu. Böyle kestiğim ağaçların fidanlarını alacağım. O kadar kestik yani. Tamam, 8 tane oldu. Daha varsa alırız. 9, 10, 10 olmamış. Aha, 10 oldu. Yeter de artar ya. Bunları çoğaltırız zaten. Bizim teknemiz, aha şu denizde de var. Teknemiz nerede kaldı? Tekne bende değil arkadaşlar. Tekne nerede? Yani teknemiz burada kalmış. Şimdi hazine yol avcısına başlayalım, hazine yolculuğuna. Şimdi bu taraf aşağı inecek. Ya sol ya sağda şu an hazine. Bence sağda. Niye diyeceksiniz? Sağda kara var. Şu anda biz karaya yakınız. Bence şurada bir yerde. Ama hayır, burada olsaydı çoktan açılırdı. O yüzden diğer tarafta. Tamam. Buradan gideceğiz. Bu arada şunları da hazır kırılmışken alalım. 2 tane var ama lazım olacak ileride. Bir de arkadaşlar ben taşları pişirirken bir tane daha tüccar geldi. Kiraz ağacı satıyordu ama zümrütümüz olmadığı için alamadım. Fakat 2 tane daha kayışımız oldu. Beleş kayışı her zaman okeyiz abi. Şurada mesela bir kara var ama belki hazine oradadır. Ama açılırdı ya. Buradan düz gideceğiz, illa açılacak. Çankları biraz arttırdım. Evet arkadaşlar açıldı. Hazineye bayağı yaklaştık. Bu arada şuralarda falan da bir yerler var. Aa, buralar çok güzel ya. Full sudan keşif yapabiliriz. Batık bulursam alacağım tekrardan ki bulamamışız herhalde. Daha bakmadım da gerçi. Aha, batık. Ama biz bu batı lootlamıştık ya. Biz buradan geldik zaten. Kuleyi gördüm. Bu arada kumların oldu yani burada bir yerde değil mi? Evet, burada bir yerde arkadaşlar. Hatta yeryüzünde yani suda değil hazine. İlginç. Burada bir yerde. Çankları şimdi açıyorum. Çankın ortasından bir kazacağım. Evet, burada değil abi. Burayı biraz deşeceğiz arkadaşlar ya. Bulana kadar. Oha, bayağı güzel düştü lan.
Ya bence çok aşağıda değildir zaten. Yukarıdadır ama ne tarafta olduğu önemli. Yani nerede olduğu. Burada da yok. Birazcık içerilere mi kassak, ne yapsak, durun. Arkadaşlar hazineyi buldum. Ve su altı nefes, denizin kalbi, bir 9-8 tane altın, biraz daha demir. Hele zümrüt, bir tane daha nefes iksiri, birazcık da yemek çıktı. Yani direkt hazine. Bu arada taktiği var bunun, sizlere de söyleyeyim. Yani bilmeyenler olabilir. Ben de onu denemeden bulurum dedim de bulamadım. Birazcık uğraştım, dedim yapayım artık onu. Bulunduğu çankın her zaman arkadaşlar hazine 9'a 9'unda oluyor. Şurada bakın göstermek istiyorum. Şuradaki blok var ya 15 2. Bu 9 9 olacak sağ ve sol. Yani oraya geldiğinizde hazinenin üstünde oluyorsunuz zaten. Bu kadar basit. Evet, hazineyi de bulduk. Güzel bir ganimet oldu. İstediğimiz ladini de bulduk. Bayağı bir kumda kasmış oldum yani. 1,5 stek kumumuz da oldu. Bu da cam demektir. Allah bereket versin. Çok güzel bir ganimet oldu. Bir uyuyalım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi evin yolunu tutabiliriz ya. Ev birazcık uzakta kaldı diyebilir miyiz? Şu tarafta kaldı ev. Arka tarafta. Birazcık yürüyeceğiz. Bizim buralarda daha hızlı gezmemiz için at ve eğer lazım arkadaşlar. Cidden lazım yani. 1.21.6'da eğer craftlanabiliyor mu acaba? Gelecek dediler. Onu ben hiç güncelleme notlarına bakmadım. Craftlanabiliyorsa yorumlarda yazarsanız sevinirim. Eğer yapalım çünkü olmazlığı buluruz artık keşiflerle. Şimdi arkadaşlar ben eve doğru gideceğim. Eve gittiğimizde de artık maden ocağımızın build'ine başlayabileceğiz. Bu arada 1.21.6'da bütün modlar çıkmadığı için, daha tam modların hepsi çıkmadığı için kuramıyorum her şeyi. Yaklaşık bir 27-30'a yakın modumuz var. Bunlar genellikle grafik ve görsel, shader, efekt, animasyon modu. Kesinlikle oyunu değiştirecek birkaç mod yok. Bu arada şuradaki kömürleri de görmüşken alacağım. Kömürümüz hiç yok gerçekten. Odun kömürü kullanıyorum. Abi kömürü görmüşken alalım. Şimdi bu bölüm maden ocağı yapacağımız için maden sıkıntımız kalmayacak umarım. Şu gördüğünüz dağ bizim evimiz abi. Bu gördüğünüz dağ bizim ev, mekan. Aa burada, burada arkadaşlar spawn noktası var bunların. Buranın bir biyom var. Siyah boya farmı yapılabilir buraya, çok güzel. Böyle ahtapot kafası build yapıp orada işte farm yapabiliriz. Aslında güzel olabilir orası. Minecraft'ta hiç yapmadığım bir şey. Soluk meşe hala nasıl çıkmadı ya? Bunun dörtlü mü ekilmesi lazım acaba? Bir tane aldık biz. Şimdi yatağımızı şuraya geri koyalım. Lootladığımız şeyleri de hadi ben şimdilik şu envan şeye boşaltacağım. Sonra tekrardan sandık düzeni yapacağım. Bize lazım olan şey arkadaşlar ladin, taş tuğlası ve bir adet de çalışma masası yapsak bize yeterli olur bunlar şimdilik. Yetmediği zaman tabii ki ben yine malzeme getiririm. Şimdi arkadaşlar buraya giriş yapacağız. Bu arada küreğim kırılmış ya. Bir kürek yapsaydım keşke tekrardan. Buralar 3'e 3'lük taş tuğla olacak arkadaşlar. Çünkü giriş, maden girişini 3'e 3 yapmayı düşündüm. Geniş olsun istedim. Tabii küreğim olsaydı daha iyi olabilirdi. Şu an cidden Minecraft'ın diplerini yaşıyoruz fakirliğin. Ama bu seri güzel bir seri olacak inşallah. Keyifli ve yavaş oynamayı düşünüyorum. Şuraya birazcık doğallık ekleyerek burayı kapatıyorum. Hatta ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bu taş tuğlaları biraz daha içeriden yapalım. Dışarıya ladin efekti ekleriz. Daha güzel olur bence. Çalışmasını koyalım. Şöyle birazını çevir. Şimdi 24 tane merdiven. 8 tane tuzak kapısı. Yeter mi bilmiyorum. Kesinlikle ama kesinlikle basamak. Arkadaşlar kırık taş da kullanmaya karar verdim. Belki yakışır diye kırık taş yapacağım şimdi. Şöyle kırık taşla Ne yapacağım biliyor musunuz? Şundan yapacağım, pardon. Şundan yapacağım. Belki işimize yarar. Şimdi öncelikle arkadaşlar şuralara merdiven koyalım birer tane. Keşke kürek yapsaydım. Niye yapmadım hala, gittim bir de. Şöyle bundan koyacağım. Burası birazcık tabii içeri doğru olduğu için şey kalıyor ama yapacak bir şey yok. Ben bir kürek yapacağım arkadaşlar ya. Bir tane demir kürek yapalım. Lazım olacak. Şurayı komple deşelim arkadaşlar ya. Çok bozmayız bence doğallığı. Çünkü bu sağ tarafı da bir şey böyle vagonla bağlarız belki. Güzel olabilir. Şunları da şimdilik kaldırıyorum. Böyle desen ekleriz buralara muhtemelen. Çalışma masasını şuraya koyacağım. Şöyle basamak koyalım arkadaşlar. Bu basamağın üstüne şundan koyacağım. Güzel durdu mu? Tabi bağlarsak daha güzel duracak gibi. Tuzak kapılarıyla, pardon, şunu bir tık üstten koyarsak. Ha, bu böyle olmuyor. Bir dakika. O zaman bunu bir tık aşağıdan koyup bunu yukarıdan, bunu da şöyle bir tık aşağıdan koyacağız. Tuzak kapılarıyla hafif böyle çatı deseni vermek istedim. Şuraya bir ladin deseni verelim. Tekrardan. Ki bunları da bence soyalım. Şöyle soyunca daha güzel duracak. Arkadaşlar bir de soluk meşe kalmıştı değil mi? 5 tane falan kalmıştı sanki. Onları da kullanmak istiyorum. Çit de yapacağım. Çit de kullanacağım. 5 tane soluk meşe. Şunu da alalım. Gelmişken birazcık çit yapalım şöyle. 12 tane. Şöyle yapmak istiyorum, tamam mı? Bundan sonra şunu da kıralım. Şuraya bundan, pardon. Buraya bundan koyalım. Bunların arkasını şöyle bağlayalım. Şöyle. Hatta böyle değil ya. Şunu kır. Böyle bağlarsak açıkta kalacak çünkü. Buraya ladin ekleyelim arkadaşlar. Ladin eklersek sanki daha güzel duracak. Şöyle. Hatta bunu da böyle yükseltelim, bir şey olmaz. Bunu da soy abi, bir şey olmaz. <laughs> Her şeyde bir şey olmaz. Şöyle bir çatı arkadaşlar, tamam mı? Böyle bir çatı yapmak istiyorum ama bu basamak bize yetmeyecek. Şöyle birazcık daha basamak yaptım. Gördüğünüz gibi şöyle bir giriş oldu. Bence kötü değil. Burayı ışıklandırırız. Birkaç ufak detay daha ekleyeceğiz tabii ki arkadaşlar. Böyle bitmez. Yatağı da yanıma alacağım. Akşam oluyor tekrardan. Böyle taş kaldı mı? Kalmış, güzel. Daha taş pişirmişiz ama kömür bitmiş tekrardan. Şunlara taş buton eklesek tamam, daha güzel oldu. Bir uyuyalım arkadaşlar, akşam oldu. Gökkuşağı doğdum ya. Gökkuşağı doğuyor bazen burada. Shader'dan dolayı gökkuşağı falan doğuyor. Onu görünce güzel oluyor. Bu arada şu sarmaşıkları makasla alacağım arkadaşlar. Lazım olabilir diye tutuyorum onları. Şöyle ufak detaylar ekliyorum buraya. Ki buraya da böyle bundan ekleyeceğim. Şöyle. Hani burası maden şeyi gibi. Uzaktan da belli olsun. Şöyle şunun yanına tuzak kapısı. Onun yanına ekleyemiyorum. Şöyle şuraya bir tane daha taş duvar ekledim arkadaşlar. Kırık taş duvar. Ya onun dışında çok da yapılacak bir şey kalmadı. Şurayı biraz kazacağım. Tamam mı? Şuraya bir tane crafting table. Onun yanına bir tane fırın. Şöyle yolu da şöyle garip bir şeyler yapıyorum. Garip dediğim yani doğal olsun diye. Şöyle sanki patika varmış gibi burada. Şöyle bir şeyler, patika yolmuş gibi. Buradan evimize kadar götüreceğiz tabii ki bunu. Şuraya şöyle dörtlü bir şey. Buraya üçlü bir şey. Belki liman yaparız. Böyle güzel bir yol. Şuraya da şöyle ikili ikili. Şuraya da şöyle üçlü koyarsak buradan gider bu yol. Tabii şunları da ekleyeceğiz. Şuraya bağlamayalım arkadaşlar. Buraya bağlamazsak daha güzel olur sanki. Şunları bir kır abi. Bunlar çok var etrafta ya. Bu ne? Minecraft yeni bir şey <laughs> eklemişsin ama abartmışsın ya. Bunları ben istersem koyarım. Mesela şuraya koyalım. Şuralara koyalım. Şöyle 3 olsun. 2 olsun. Şuralara koyalım. Tamam. Bunları böyle detay arkadaşlar bunlar. Tamamdır. Bence güzel olduğunu düşünüyorum. Tabii fener yapmamız lazım. Fener asarsak sanki daha da güzel olacak burası. Fener yapmaya gideceğim şimdi. Hatta kamp ateşi de yapalım arkadaşlar. Belki yakışır. Şöyle iki tane fener. Bak fıçı yapabiliyoruz. Fıçı koyalım. Bir tane fıçı koyalım. Güzel olur. Şu an sadece bakıyorum. Hani ne koyabilirim diye düşünüyorum. Mesela basınç plakası bir tane koyabiliriz. Onun dışında arkadaşlar Vagon abi. Vagon yapmamız lazım. Bu Mineshaft'te bulsaydık vagon diyorum ya. Ray. Tabi ray yapmamız için kendimiz yapmamız lazım. Ya bayağı bir demiri harcadım arkadaşlar. 7 tane demirimiz kaldı. Bir stack artı 16 tane ray çıktı. 7 demir burada var. İyi, 23 de burada var. 30. Tamam ya, yine de 30 demir var. Çok da kötü değil. Şimdi rayı buradan götüreceğimiz için şurada durma noktası yaparız. Tamam mı? Buradan aşağı doğru rayla iniş olacak. Şöyle rayla inişi yapacağız buradan. Şimdi her madenin katmanı olduğu için arkadaşlar ona göre işte raylarla duracağız. Normal iniş de olacak tabii ki de. Tabii burada birazcık kazı işimizi kullanacağız. Bayağı bir kazı yapacağız gibi. Ya arkadaşlar muhtemelen bu maden kazma işini video dışında yaparım ben. Hani ne kadar kazdım falan video dışında yaparım, gösteririm. Çünkü birazcık sıkıcı bir iş. Ama gördüğünüz gibi olay bu. Tamamen bu. Maden ocağımız böyle bir şey olacak. Vagon olacak, yanında ikili merdiven olacak. Şuraya meşaleleri atıyorum şimdi. Burada kömür bulmamız iyi oldu. Şuraya bir tane feneri asalım. Şöyle yakında dursun. Bunu asmayalım ya. Şuraya asabilseydik güzeldi. Anca şöyle yapmamız lazım ki oraya asalım. Tamam, oraya asalım o zaman ya. Şurada yukarıda dursun. Bunu da şöyle asalım. Ya da öyle mi assak yoksa buraya mı koysak? Orası da olabilir. Şöyle de asabiliriz. Şuraya basamak koydum. Yani şuraya da asabiliriz sanki. Böyle burası da ışıklanması lazım çünkü zaten. Kamp ateşini sanırım ya şöyle yapalım. Şimdi burası direkt yukarı çıkıyor değil mi? Bir dakika, burayı yukarıdan yapalım. Bakın burası ne kadar kırık olacak. Şöyle yaparsak şuraya bir blok yükseltelim. Şimdi buradan kamp ateşinin çıkması lazım. Buraya kamp ateşi koyacağız. Buradan duman çıksın. Bunun üstünü de tuzak kapısıyla kapatsak ya da yok, tuzak kapısı değil. Bu kapatıyor direkt. Şöyle kapatsak sanki daha güzel olur. Bakayım nasıl oldu. Uzaktan bir bakmak istiyorum maden hocama. Hani sanki çalışıyormuş gibi. Aynen. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Ya hoş bir görüntüsü oldu. Doğallık oldu. Bozmadık çok detayları. Detaylar da şöyle oldu. Güzel güzel. Şimdi buradan arkadaşlar kazı yapacağız. Seviyeleri zaten biliyorsunuz işte 64, ay pardon 64 diyorum. 55'dir, eksi 55'tir elmas seviyesi. Böyle böyle seviyeler var. Her şeyin işte altının seviyesi, demirin seviyesi. Bunları hepsini teker teker ayıracağız. Detaylı bir madencilik yapmak istiyorum. Tabii ben bu <laughs> madenciliği arkadaşlar havada biliyorsunuz sıcak. Ya full videoda yapamam. Çünkü çok sıcak arkadaşlar. Cidden hava aşırı sıcak yani. İşte kulaklık takıp videoda yapamam ama mesela şarkı dinleyerek yapabilirim diye düşündüm hoparlörlerde. Ama tabii bakacağız. Ya şimdi videoda yapmak güzel olur. Belki videoya kesit koyarım sonraki bölüme. Gördüğünüz gibi böyle böyle aşağı ineceğiz. İsterseniz sizlerle biraz kazalım. Ya replay mod plugin de yok, uzaktan kamera. O da olsa güzel olurdu. Böyle en azından uzaktan kamera çekimle gösterirdim kazdığım yeri. Ama o da yok arkadaşlar ya. Hiçbir mod daha çıkmadığı için adam akıllı. Kazmamın kırıldığı yere kadar sizlerle kazacağız. Allah lan, bu taş nereden geldi bana? Al işte, pişirdiğim taşları 40 taşa çevirdim ya. Bu vagon inşallah yeter bu arada. 64'ten daha var. Bence yeter ya. Tabii kafa hizasını da kazmamız lazım ki rahat rahat çıkalım buralara. Evet, kazmamız kırıldı arkadaşlar. Şimdi sizlerle bir şey denemek istiyorum gitmeden son kez. Merdiven koysak. Taş merdiven mi koyalım? Taş tuğlası çok uğraştırır gibi. Ama onu da çevirebiliriz. Ya onu yanlış koydum ya, inanılmaz. Bakayım nasıl oluyor. Lan kazma da yok ki. Evet, inerken de bir sıkıntı yok. Çıkarken de. Hafif inerken kafa takılabilir ama onda bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Böyle böyle iniş olacak. Bence güzel oldu arkadaşlar maden ocağımız. Siz ne diyorsunuz? Ben beğendim. Hatta fıçıyı koymayı unutmuşum. Bakın fıçıyı da sanki şöyle koysak ama bunu dik koysak daha güzel olur. Şöyle dik koysak merdiveni kapatıyor.
Tamam ya. Ülkemizin maden ocağı, ilk maden ocakları. Üstünden duman da çıkıyor böyle maden ocağı çalışıyormuş gibi. Bir görsel kattık. Detaylandırdık falan filan. Vagonda da koyduk. Buraya vagonla iniş çıkış da yapacağız. Güzel olacak, güzel. Buraya bir tane fıçı da ekledik de bu fıçıyı burada beğenmedim ben ya. Fıçı da şurada olsun ya. Hani bir tık sağa yükleyelim çoğu şeyi. Çünkü sol direkt yola çıkıyor. Evet, maden ocağımızın da sonuna geldiysek YouTube videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Baya güzel çalışmalar yaptık. Keşif yaptık işte. Hazine bulduk. Ladin bulduk. Artık ladine de erişimimiz var. Onları da ben ekeyim. 12 tane vardı. 4 4 4 ekeyim. Maden ocağımızı da yaptık. Gördüğünüz gibi artık madenleri buradan rahat bir şekilde elde edeceğiz. Video dışında ben buranın kazısını yapacağım. Ondan sonra maden kazabileceğiz. Seviyeleri teker teker ayarlayacağım. Zaten kesit kesit göstermeye çalışırım yine arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Beğenmediyseniz de dislike atıp eleştirinizi, önerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir günün daha sonuna geldik. Hoşça kalın ve bay bay.